Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Dostlar, bugün yani dün gece Honda Civic ile birlikte, benim aracım bu arada Honda Civic iki bin yirmi model bir nokta beş turbo benzinli yüz seksen iki beygirlik versiyonu ve Elegance paket. Bu otomobille birlikte dün gece Sivas'tan Kırşehir'e geldim. Annem vardı, anneme getirdim ama gece tabii inanılmaz bir tipi ve kar yağışı vardı. Ee, üç yüz otuz kilometre civarında bir yolu ortalama olarak altı saate geldik. Epey yavaş geldik. Tabii zaman zaman yolun açıldığı yerlerde gazladım da oldu ama genel ekseri olarak yavaş geldik. Bu yavaş geldiğimiz sürede araç toplamda yirmi litre benzin aldı arkadaşlar. üç yüz otuz kilometrelik yolda. Şimdi geri döneceğim. Ee, az önce zaten onu da gösterdim size. Nereye koydum? Cebime koydum. Hatta bir daha açayım ve fiyattan da bahsedelim. Evet, yirmi nokta elli litrelik bir yakıt almışız. yirmi buçuk litre. V-Power aldım. Biraz pahalıydı o yüzden. yirmi nokta elli litrelik benzinde V-Power alırsanız dört yüz on iki lira para tutuyormuş arkadaşlar. dört yüz on iki lira. Yani biz yirmi litre hesabı yapacağız. Artık paranın çok bir önemi kalmadı biliyorsunuz. yirmi litreyle üç yüz otuz kilometre civarında bir yol gelmiş oldum. Ortalama altı, altı nokta bir litre civarında bir yakıt tüketimi demek oldu bu da bizim için. Yol bilgisayarında altı buçuk gösteriyor ama ben onu sıfırlamamıştım çıkarken. Yani altı nokta bir litreyle buraya gelmiş olduk arkadaşlar. Çok çok sakin bir kullanışlı ama tabii bu üç yüz otuz kilometreye ek olarak bir de şöyle bir şey oldu. elli kilometrede şehir içinde yol yaptım. Bugün cumartesi günü, cuma günü akşam geldim. Öğleden sonra oldu. elli kilometre hard trafikte yolculuk yaptım. Yani böyle ciddi trafikte yolculuk yaptım. Artık Kırşehir'de yaşayanlar bilir. Benim ailem burada yaşıyor. Ee, buranın trafiği de ciddi manada böyle benim bıraktığım, ben on on iki sene civarında önce çıktım buradan, ayrıldım. O zaman pek bir şey yoktu ama şimdi ciddi bir trafik var burada. Çünkü yol yok. O yüzden burada, burada bir de elli kilometre yol geldim arkadaşlar. Yani üç yüz seksen kilometrede toplamda yirmi buçuk litre yakıt tüketmiş oldu bu otomobil. Yani bu da ortalama beş nokta üç beş nokta dört litre civarında bir yakıt tüketimi anlamına geliyor. Yani siz bir nokta beş turbo bir Honda alırsanız aşırı sakin kullanımda, tabii şehir içinde kattığımız zaman, çünkü en az yirmi defa arabayı çalıştırdım, kapattım, ısıttım, soğuttum vesaire. Bunu da katarsanız ortalama bu şekilde dip bir yakıt tüketiyorsunuz. Yani dün gece muhtemelen ilk geldiğimdeki gibi tüket, şey yapsaydım, baksaydım buraya beş nokta bir civarında bir yakıt olurdu. Şimdi aynı yolu geri döneceğim. Bu sefer normal kullanacağım. Tabii yollar müsaade ederse buna. Bakalım yakıt tüketimi ne olacak arkadaşlar. Şimdi burada yol bilgisayarını sıfırlayacağım. Trip A'mızı komple sıfırladık. Şöyle Trip B'de zaten sıfır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi altı yüz on dört kilometre bize range gösteriyor burada bu otomobil. Şuradan hem kilometre saymış olalım hem de yakıtı saymış olalım. Ve Kırşehir'den Sivas'a doğru şu an itibariyle yola çıkıyorum. Saatte on dört elli. Bakalım nasıl bir yakıt tüketeceğiz ve otomobili nasıl kullanacağız. Civic bir beş Turbo ne harcatıyor bize? Dostlar, yolda doksan sekiz kilometreyi tamamlamış bulunmaktayım. doksan sekiz kilometredir Kayseri'ye doğru gidiyorum.
Genel seyrim yüz on yüz yirmi hız sabitleyicisiyle oldu ve şu an yol bilgisayarında gördüğünüz gibi beş nokta iki litrelik bir yakıt tüketimi gözüküyor. doksan sekiz nokta sekiz doksan dokuz kilometre yol gelmiş olduk. Yol tabi dün gece epey bir tipiliydi, karlıydı ama bugün açık, bir sıkıntı yok. Rahat bir şekilde yüz on yüz yirmi geldik. Ben size bu yolda bir beş turbo Honda Civic yüz on yüz yirmi sabit hızla gittiğinizde ne kadar yakıt tüketiyor onu anlatmış oldum buraya kadar. Şimdi Kayseri'yi döndüğümde yine bu sıfırlamanın üzerine birazcık gazlayacağım arkadaşlar ve yakıt tüketiminin nereye çıktığını göreceğiz. Biraz gazlaya gazlaya gideceğim, onu da size göstereceğim. Geçenki C C ile birlikte yapmış olduğumuz yol testinde de yine böyle yaptık. Hem sabit hızla gittim. İşte birazcık yüz altmış sabit, birazcık yüz kırk sabit gitmiştim. Bunda da yine öyle yapacağım. Biraz gazlama yapacağım. Sonra yine sabit gideceğim. Yani tam anlamıyla karışık kullanımda aracın ne yaktığını hesaplamaya ve buna ulaşmaya çalışacağız. Bakalım Civic bu kullanımda ne kadar yakacak. Bu arada Civic'in biraz, e, yol hissiyatlarından da bahsedeyim size. Tabii C C'den geçtiğimde zaman zaman bazı izleyicilerimiz C C daha güzel bir araba dedi. Bunu ben de biliyorum ama daha eski bir arabaydı. O yüzden ben de çok kilometre yapıyorum. Yeni bir otomobil almak için bu arabayı aldım. Buradaki mottom da yine o videoda söylediğim gibi hızlı gitsin, yeni olsun, biraz da fiyatı makul olsun. Hızlı gidip yeni olup fiyatı makul olsun istiyorsak bunun için de öncelikle alacağınız araba yine bir beş turbo Civic. Çünkü fiyatları dört yüz elli binin biraz altına kalıyordu o zamanlar. Şimdi biraz daha üstüne doğru çıkmaya başladı. Civic süspansiyonları yumuşak olan bir araba. Arka süspansiyonları yine bağımsız olan bir araba. Bunlarla beraber Civic'te yolculuk epey keyifli oluyor. Yol tutuş anlamında Civic'in ciddi bir eksiği yok ama tabii C C daha ağır bir arabaydı ve D segmenti bir otomobildi. Aslında o otomobili Accord'la kıyaslamak lazım. O yüzden Civic'te pek kıyaslamıyorum. C segmenti standart bir otomobil gibi yol tutuyor. Tabii bu otomobilden daha iyi yol tutan arabalar da var. Bunların başında Focus geliyor ve ardından Golf geliyor arkadaşlar. Bu Golf'e yakın bir yol tutuşa sahip ama uzun bir otomobil ve uzun otomobil olduğu için çok zorladığınız zaman arkadan açılmalar olabiliyor. Bağımsız süspansiyonu olmasına rağmen. Uzun yolda yalıtım anlamında muazzam diyemeyeceğim. Çünkü otomobilde yalıtım yok zaten. Bu bir Honda Civic en nihayetinde. Bunu alırken de biliyordum. Daha önce test ettiğimde size ben söylemiştim zaten. E, doğal olarak yalıtım anlamında çok bir beklentim yoktu bu otomobilde. Dediğim gibi mottom da hızlı gitsin yeni olsundu. Bu otomobil direksiyon hissiyatıyla ve oturma alanlarıyla C C'den çok daha iyi bir araba. E, genel olarak buradaki eşya gözleri de çok daha iyi. İlk başta dikkatimi çeken şey o arkadaşlar. Özellikle direksiyon tertibatı Honda kısmında gerçekten çok güzel. Direksiyonların tasarımı ve şekli de çok güzel. Aracın yalıtımı dışında aslında uzun yola çıktığımda hiçbir problem yaşamadım. Gayet rahat bir şekilde ilerliyorum. Sadece Honda'nın bu bir beş turbo motoru biraz sesli çalışıyor ve bu sesi içeri yansıtıyor. Yalıtımda zayıf olduğu için C V T şanzımanla da birleşince biraz sesiniz oluyor. Tabii atmosferik Motora sahip C V T'li otomobillerde olduğu gibi üst devirlerde takılıp bağırmıyor. Vites değiştirme efekti yine veriyor size. Hatta şu an itibariyle beş nokta bire düştü arkadaşlar yakıt tüketimimiz. O anlamda da gerçekten uzun yolu keyifli olan bir otomobil ama dediğim gibi bu otomobilde yalıtım anlamında zayıfsınız. Aslında yüz on yüz yirmi bandına giderseniz yalıtım anlamında çok bir sıkıntınız yok ama üstüne çıktığınızda özellikle yüz kırkların üzerinde biraz motor sesi de içeri alıyor. Ama biraz devir çevirdiğinizde o kadar keyifli bir motoru var ki, o kadar güzel uzuyor ki araba, bu da bunu açıkçası unutturuyor. Şimdi yola devam edelim. Kayseri'ye doğru döndüğümüzde biraz da gazlayarak yürüyelim otomobille. Bakalım bu haliyle bize nasıl bir yakıt tüketimi sunacak. En sonunda da yine bir Shell istasyonunda yakıtı fullleyip pompa taklidi yanında bırakacağım. Tabii ki pompadan dolayı birazcık fark eder ama on litre fark etmez. En fazla etse etse sıfır nokta iki litre fark eder. O da çok önemli bir fark değil. O zaman devam edelim. Evet, şimdi geldik gazlama noktasına arkadaşlar. Geniş açı lensi taktım. İnşallah görüntü güzel çıkıyordur. Geniş açı kullanınca birazcık zaman zaman görüntü değişebiliyor arkadaşlar ama umuyorum ki görüntü güzel olacak. Şimdi buradan itibaren gazlayacağım. Ne yaptık şimdi ondan bahsedelim. yüz yirmi kilometre yol geldik arkadaşlar. beş litreydi. Şimdi gazlanınca beş nokta bir oldu ve range'imiz de dört yüz doksan altı kilometre. Bu haliyle gazlayacağım ve önce yüz kırk kilometre hızla sabitleyip devam edeceğim. Hemen şöyle bir gazlayalım. Ve dip gazla yapalım, böyle birazcık manası olsun, mantığı olsun işin. Evet, şimdi şuralarda yüz elliye çıktı. Şurada bir ga-, şey yapalım. yüz otuz dokuz, yüz kırk kilometre hıza gördüğünüz gibi sabitledim ve bu hızda şu an sabit bir şekilde ilerleyeceğim. Bakalım yaklaşık burada on kilometre civarında, hatta yirmi mi gitsek? yirmi kilometre civarında gidelim. Sonra bir de yüz altmışa sabitleyip gideriz ve gerçek değerleri almış oluruz. Hadi bakalım ne çıkacak. Ben de merak ediyorum. Bu yol biraz yokuş aşağı gidiyormuş arkadaşlar. Ben onu hesap etmemiştim. O yüzden ne yapıyorum? Biraz gaza basıyorum. Onu tolere etmemiz lazım. Ve biraz yürütmemiz lazım makineyi. Şöyle gördüğünüz gibi kilometreyi de görün.
Onu tolere etmezsem olmaz diye düşünüyorum açıkçası. Çünkü doğru bu veri alalım. Dostlar şu an yüz kırk iki kilometre oldu yola çıkalı. Gördüğünüz gibi ben tabi biraz daha gideceğim. Hafif yokuş aşağı çünkü dediğim gibi hem gazladım. Sizden sonra bir defa daha gazladım. Ee, şimdi biraz daha gideceğim. Hani onu tolere etmek adına. Bakalım şu an beş buçuk litreye çıktı yakıt tüketimimiz bu haliyle. İleride yol düzleşecek zaten. Orada da aynısının yüz altmışını yapacağım. Sonra zaman zaman gazlayacağım ve sonra yine sabit gideceğim. Bakalım ne olacak? Şu an yakıtımızdaki artış bu. Şimdi burada önceki tecrübelerimden bahsedeyim. Bu şekilde kullandığımda C C'de mesela bir dört T S I'li bir C C'de ortalama olarak altı yedi altı sekiz civarında bir yakıt tüketimimiz olmuştu. Yani D segmenti bir otomobilde. C segmenti bir Civic'te bu yakıt tüketimi biraz daha düşükmüş gibi şimdilik gözüküyor ama biraz gazlayalım. Bir de bunu pompadan ölçelim. Pompadan ölçtüğümüz zaman veriler değişebiliyor. Böylelikle devam ediyoruz. Evet, bir tane tüplü Civic. Yol isteyelim. Tüplü Civic sahipleri kızmasın, şaka yapıyorum. Şöyle, evet abi bak şimdi. yüz kırk beş yüz kırk altı kilometre olduk. Şimdi dip gaz yapacağım. Oturdum. Böyle dip gazda taşıyacağım arabayı da yüz altmışa. Geldik yüz altmışlara ve güncelledim. yüz altmış kilometre hızda. Yine bu şekilde zaman zaman önüme araba atlayınca bozuyorum ama tempodan düşmüyorum arkadaşlar. Yani o kadar kalem gidilecek zaten Türkiye'de bir yol yok. yüz kırkta bir defa bozdum ama bakalım bunda nasıl olacak. beş nokta altıya yükseldi şu an yakıt ve yüz altmış kilometre hızda devam ediyorum. yüz kırk beş kilometrede başladık. yüz kırk altıda. Bakalım onu da yüz altmış altı yüz yetmiş kilometre civarında bitirelim. yirmi yirmi iki kilometre öyle yapalım. Derken yüz kırk sekiz kilometrede yol bitti. Şuradan dönelim arkadaşlar Chivas şehrine doğru ve orada gazlayalım. Burada yani bir iki kilometre bize müsaade edin. Onun sonuna ekleriz. Şuradan döndükten sonra. Bakın benim bir marka takıntım yok. Bazı markaları seviyorum. Bazı markaları daha az seviyorum ama genel olarak otomobillerin hepsini seviyorum. Burada önemli olan şey esasında... Aa, yanlış yerden döndüm. Aa, neyse şuradan U çekeyim de doğru yere geleyim. Tüh be, bir sonrakinden dönecektik. Neyse. E, burada benim için önemli olan şey bu otomobili alacak kişi için e, bu otomobilin ne kadar yakıt tükettiğini gerçekçi bir şekilde size sunmak, söylemek arkadaşlar. Tabii ben şu an arabada tek kişiyim. Çok fazla büyük yok. Çantam falan var. Hani e, toplasanız kırk kilo civarında benim dışında bir yük var. Yani yüz kırk yüz elli kilo civarında bir ağırlık var arabanın üstünde. Hani tek kişiyle yapılan bir test. Tabii ki aileyle çıktığınız zaman bu test farklı olur. Farklı veri verir ama bütün otomobiller farklı veri verir. Yani ben atmosferik bir otomobille tam yüklüyken uzun yolda on litre yaktığımı da biliyorum. E, bu sizin tamam, tamamıyla yükünüze ve yolunuza bağlı bir mevzu. Bizim gittiğimiz yol güzergah belli zaten. E, ve bunu burada ben sürekli araba test ediyorum. Sürekli yapıyorum bunu. O yüzden değerlendirmelerimin de doğru olduğunu düşünüyorum. Çünkü hep bu yol üzerinde test yapıyorum. Ve Test sonuçları da zaman zaman şaşırtıcı olabiliyor. Yani bana göre şu an zaten makul olan, mantıklı olan turbo benzinli otomobiller. Ben benzini seven bir araba adam olarak bunu söylüyorum. Tabi dizeller de makul yakıt yakıyor benzinlere göre ama yani baktığımız zaman aldığım şu zevke karşılık bir litre fazla yakması benim için çok önemli değil diye düşünüyorum. Düz yola geliyoruz. Şu ileride bir radar var. O radara geçeyim. Ondan sonra gazlayacağım. Size de kilometreyi söyleyeceğim. Dostlar şimdi yüz yirmi kilometre hızla, sabit hızla geldim buraya kadar. yüz altmış kilometre oldu. yüz altmışta şöyle bir dip gaz yapayım. Yokuş yukarı çıkıyoruz. Bundan sonraki yollar epey yokuşlu olacak. O yüzden yakıtı artırmak için güzel bir güzergah diye düşünüyorum bu güzergaha. Şöyle biraz gazlayalım abi. Buralar biraz tabii yol da kötü olabilir. Kışın Sivas'a yaklaştıkça yol bozuluyor. Aracın gidişini de görüyorsunuz. Yokuş yukarı gerçekten tatminkar bir gidişi var. Motor anlamında bir dört bir beş T S I'lardan daha iyi bu motor. Torku tabii biraz onlara göre düşük ama beygir gücüyle bunu tolere edebiliyor. Ama bunu biraz yüksek devirlerde tolere ediyor. Tabii ki düşük devirlerde daha fazla tork veren bir T S I'de güzel gidiyor ama yeni mesela A üç ile kapıştık. A üç, e, arkamdan gelemedi. Hatta sahibi şey dedi. Ne motoru var bu arabada? Ne yaptın motora dedi. Dedim yok, standart stok motorumuz var. Ama gidişi böyle. Şu an beş nokta sekize yükseldik tabii yokuş yukarı bastığımız zaman. Bakalım yakıt tüketimi nereye gidiyor? Tabii Sivas tarafında hava sert arkadaşlar. Eksi birde eksi üç oldu. Biz Sivas'a yaklaştığımızca bu değer eksi sekizleri eksi dokuzları görecek bugün hava durumundan anladığım kadarıyla. Yani gazladıkça, yürüdükçe biraz havada soğuyacak. Bunun da yakıt tüketimine bir ekstra yükü olacak. Yani biraz daha fazla yakacak. Zaten bizim testlerdeki amacımız tabii ki en az yakıtını da, e, belirlemek ama aynı zamanda otomobilin uzun yolda standart bir kullanıcı kullandığında kah gazlamalı kah normal ortalama ne yakıt veriyor, onun verisini yakalamak. O yüzden böyle bir test yapacağız. Zaman zaman zorlayacağız, zaman zaman rahat bırakacağız otomobili ve böyle gideceğiz. Şimdi şuraları geçtikten sonra gazlayacağım. Yolun biraz müsait olması lazım arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi zaten gazlayarak gidiyorum. Yani bu çok gazlama değil ama zaman zaman ben gazlıyorum. Onları da kayda almaya çalışacağım. Şimdi gazlıyorum ve birazcık düzlük var burada. yüz altmışa sabitleyeceğim arkadaşlar. Arkadan bir Audi yanaştı. Ona yol vereceğim. Sonra onu geçeceğim. Vazgeçtim. Sabitlemiyorum. altıyı geçmem lazım. Gel gel.
dört T D I diyor. iki litre dizel. Çok da taş atıyorsun be kral. Gel gel. Yeni A dörtmüş. Toton ağır oğlum senin. iki litreyle gelemezsin. Şöyle de göstereyim. Ufaktan çıtır. iki yüz yedide limitör var arkadaşlar. Yokuş yukarı çıkıyoruz şu an. Buralarda kalacak işte. Böyle. Gayet rahat bir şekilde ilerliyoruz. Bak yüz altmış yapacaktım. Beni şey yaptın ya, gazladın ya. O Audi selektörünü gördüğüm zaman dayanamıyorum vallahi. Şöyle göstereyim size. Bayağı bir boy fark attık abi. Devam edelim biz neyse. Böyle gidiyoruz. Yokuş yukarı çıkıyoruz. yüz yetmiş ikide başladık. yüz seksen ikiye kadar götüreceğim. Bu şekilde. Yani arada bozulabilir dediğim gibi ama yüz altmış bandında gideceğim böyle. Bozulduğu zaman daha iyi oluyor. Biraz gazlamış oluyorum. Yakıta dezavantaj oluyor. Dezavantajlı bir test olsun bakalım bu. Sonra da yine yüz yirmi civarına sabitleyeceğim. Yol müsaade ederse o şekilde gideceğim arkadaşlar. Yani elimden geldiği kadar hani bunu da size göstermeye çalışıyorum ki testi gerçekten de doğru yapıyoruz. Yani anlattığımız gibi yapıyoruz. Bunu da kanıtlamak adına göstermeye çalışıyorum. Audi'ci abimiz biraz dertlendi gibi ya. Audi'ci abimiz. Geldi geçti bizi vallahi ama yetişeceğim sana geri kral. Şu yüz altmışı bir tamamlayayım. Buluşacağız ileride. Şimdi mi buluşsak bilmiyorum ki, kendimi de biraz zor tutuyorum ama. Neyse, onda limitör yok. Sonra yiyebilir bizi yani. yüz seksen, yüz seksen iki olduk arkadaşlar. Ve yola devam ediyoruz. Yine yüz altmış iki kilometre hızda. yüz doksan ikiye kadar bu şekilde, yüz doksan iki kilometre olana kadar bu şekilde ilerleyeceğim. İniş çıkışlar var zaman zaman ama ben onları tolere ediyorum, gazlıyorum, merak etmeyin. Zaten size de bunu elimden geldiği kadarıyla gösteriyorum. altı nokta üç litre şu an yakıt tüketimiz. Sabit hızla gittiğiniz zaman Civic sabit yakıyor gerçekten de. Gazladığınız zaman ama yakıtı artıyor. Bütün turbo benzinlerde olduğu gibi ben bir dört T S I yüz yirmi ikilik Golf'le yine bu yolda on iki litrenin üzerinde yaktığımı da biliyorum gazlayarak. Turbo benzinler böyle maalesef.
yüz seksen yedi kilometre olduk. yüz seksen yedi kilometre ile devam ediyoruz. Yine yüz altmışı bozmadan gelebildim arkadaşlar. Yolda biraz sakin. O yüzden yüz altmışı bozmadan gidebiliyorum. Zaten az bir şey kaldı. Ondan sonra normal gideceğiz ve arada yine biraz da gazlayacağız. Ee, şimdiye kadar aldığım verilerde C C'den bu otomobil daha az yakıyor. Ama tabii mesela bir Golf olsaydı yine benzer yakardı bir dört T S I yüz ellilik motoruyla. Yakıt anlamında, e, bence Civic gayet yeterli yakıyor. Diğer turbo benzinlerden çok fazla bir farkı yok. yüz seksen sekiz olduk mesela şu an kilometrede gördüğünüz gibi. Hatta yüz seksen dokuz olduk. Şu an hafif rampayla çıkıyoruz ve bu şekilde devam ediyoruz. Şurada bir gazlayalım mı ya? Şurada bir de gazlayalım değil mi? Sizi ikna etmem lazım abi. Gazlıyorum. Bak bundan sonraki testleri de böyle hard yapacağım arkadaşlar. Sonraki arabalara da net görmüş olacaksınız ne yakıyor ne yakmıyor. Gördüğünüz gibi limitöre kadar dayayacağım. Yürüteceğim. yüz doksan oldu kilometremiz. Hızımız iki yüz altı. iki yüz yedi. Bak dip gaz altı bin devirde gidiyorum. Limitörde. Gidiyorum. yüz doksan. Bu yokuşu böylece çıkıyorum. Bu motor gerçekten güzel yürüyor be. Ve gerçekten de bu hızda bile rüzgar olmasına rağmen direksiyon tertibatının hissiyatı muazzam güzel Civic'te. altı nokta altıya çıktık ve yüz altmışa tekrar sabit devam ediyoruz. yüz doksan iki kilometre oldu. Yani bir yirmi kilometre daha bu şekilde gazlayarak tamamladık. Şimdi yüz yirmi civarına sabitleyeceğim ve gideceğim ama arada yine gazlayacağım arkadaşlar. Ben de merak ediyorum totalde ne tüketecek. Dostlar Sivas'a girmek üzereyim şimdi. Bakalım ne yakmışız, ne kadar yol gelmişiz. Buna bakalım. Şimdi Sivas sapağından döndüm. Yani Sivas şehir merkezi sapağından döndüm. Ee, yüz yirmi kilometre hızla geldim arada ve gelirken üç defa da iki yüz yediyi gördüm. Gazladım. Onlar çok uzun sürmedi tabii. Birkaç kilometre sürdü. Ama onun dışında gazladım geldim. Şu an toplamda üç yüz on dokuz kilometre yol yapmışız. Gördüğünüz gibi ve altı nokta bir litrede bize yakıt tüketimi gösteriyor bu haliyle arkadaşlar. Şimdi buradan direkt petrole gideceğim ve yakıtı fullleyeceğim. Bakalım, e, totalde petrole gittiğimde yaklaşık olarak yedi yüz on kilometre. Çünkü üç yüz otuz, üç yüz otuz, altı yüz altmış, elli de öyle yaptık. yedi yüz on kilometre yol yapmış olacağız. İlk yakıt aldığımızda yirmi buçuk litre yakıt almıştık. İkinci yakıt aldığımızda da bence ortalama yine o civarda bir yakıt alacağız. Biraz daha fazla olabilir ve toplamda ne yaktığımızı hesaplamış olacağız. Yolculuk keyifliydi. Açıkçası çok yorulmadım bu yolculukta. Civic'in iç mekanı, oturum alanları ve koltukları epey bir rahat arkadaşlar. Ee, ve direksiyon da gayet güzel. Direksiyonla oturma alanı rahatlığı birleştiği zaman gerçekten de sizi mutlu ediyor. Dediğim gibi bu otomobilin tek problemi aslında yalıtımı.
Yalıtımda da yüz on yüz yirmi gayet iyi. Ama sonrasında tabii epey bir ses geliyor özellikle aile kullanımlarında. Onun dışında bir sıkıntısı yok. Ee, bakalım şimdi bu yolculukta bir de tabii şöyle bir şey var. Mesela üç yüz otuz kilometrede V A G grubu bir otomobille gelseydim belim ağrıyordu benim. O koltukları sevmiyorum. Onların baz versiyonunun koltukları daha güzel oluyor. Opel'lerde, e, ö-, e, eğer özellikle özel A G R koltuklar yoksa diğer koltuklarda biraz daha erken, e, sırtım ağrıyor. Ama mesela Honda ve Toyota'lar koltuk anlamında daha rahat. Genel manada koltuğun oturumu anlamında söylüyorum. Daha rahatlar. Sadece minder kısmı çok uzun değil. Biraz daha uzun olsa zaten Ford'larda, e, direkt belim bacağım ağrıyor yani. Onların koltukları o kadar rahat olmuyor. D segmenti otomobilleri dışında diğer C bunun kendi klasmanındaki otomobillerden bahsediyorum. O anlamda oturumu falan epey rahat bir araba. E, yani yalıtımı takmazsanız bu otomobil uzun yolda da iyi iş gören bir otomobil, onu söyleyeyim. Görüş açıları özellikle epey bir güzel çünkü aynaları bayağı büyük arkadaşlar. Yani o anlamda hiçbir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Özellikle güzel bir cam filminiz varsa. Benim arabada şu an, e, alan kişi zaten Ağrı'dan getirdi arabayı ama Sivas'tan almıştı. Ve Sivas'ta buradaki Lumar bayinde cam filmi yaptırmıştı iki C'de. E, Lumar cam filmleri gerçekten her zaman farkını ortaya koyuyor. Gece, gündüz, görüşte. Hep söylüyorum bunu. Hani bunu off the record söylüyorum. Bir anlaşma falan yok ama gerçekten adamların filmleri kaliteli. O anlamda iyiyiz. Bakalım bu şekliyle ne yakacağız? Şu an saat altı. Tabii yolda gelirken üç tane de trafik ışığında durdum. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Saati de söylüyorum. Durduğum yerleri de söylüyorum ki aklınızda herhangi bir soru işareti kalmasın. O zaman gidelim. Abi buraya gelene kadar hiçbir şey yoktu da Sivas'a gelince yağış bak başladı. Bir tipi var. Kar da çiseliyor epey bir. Baksanıza görüş açısı şimdiden azalmış yani maşallah. Yağsın bakalım. Tabii kar yağınca ben işlere ara vermek zorunda kalıyorum. Çünkü karda çok araba çekemiyoruz, video yapamıyoruz. Ama yapacak bir şey yok. Kar yağsın da yeter ki. Bu sene Sivas'ta bir su problemi olmuştu. İnşallah önümüzdeki senelerde olmaz. Özlüyorsun be, Sivas'ta da benim altıncı sene bitti. Bir yerden sonra karı da özlüyorsun ama kış da adamı bıktırıyor açıkçası. Zor oluyor çünkü. üç yüz otuz altı kilometre oldu. Hesapladığımdan biraz on kilometre kadar fazla yol yapmış olacağız yani.
Dostlar, şimdi yakıtımızı fullledik. Geldik arkadaşlar. Ne kadar yakıt aldı ona bakalım birlikte. yirmi iki nokta yirmi beş litrelik bir yakıt tüketimi gözüküyor arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi. Yani toplamda yirmi buçuk artı yirmi iki nokta yirmi beş diyeceğiz arkadaşlar. Hemen şöyle yirmi nokta elli artı yirmi iki virgül yirmi beş dediğimiz zaman kırk iki nokta yetmiş beş litre bir yakıt tüketimimiz olmuş bizim bir yolculukta. Peki yolculuğumuz ne kadardı? Yolculuğumuz da arkadaşlar ortalama olarak üç yüz kırk kilometre. Burada gördüğünüz gibi gözüküyor. Yine üç yüz otuz kilometre giderken gitmiştik. altı yüz yetmiş elli kilometrede şehir içinde yapmıştım. Toplamda totalde yedi yüz yirmi kilometrede tükettiğimiz yakıt kırk iki litre. Yani bu total yolculukta tükettiğimiz yakıt arkadaşlar ortalama olarak beş nokta doksan üç litre olmuş. E, totalde Civic bir beş yüz seksen beygirlik versiyonuyla. Yolda gelirken ne kadar gazladığımızı gördünüz arkadaşlar. Gazlıya gazlıya geldik. Sonrasında ben yüz yirmi hep sabit geldim. Ve gelirken yakıt tüke-, tüketimimiz altı nokta bire kadar düştü. Tabi dediğim gibi üç tane de ışıkta durdum gelirken. O da var. O yüzden de birazcık e, range süresi olarak gecikmiş olabilir. E, şu an totalde yaktığımız yakıt beş nokta doksan üç. Bu karışık uzun yol yakıt tüketimi bu otomobilin. Tabi burada gazlayarak geldiğimizde ortalama altı nokta bir, gazlamadan geldiğimizde beş buçuk, yani veriler aşağı yukarı tutuyor birbirini. Full gazlayarak gelseydim de tahminim olarak ortalama yedi buçuk litre civarında bir yakıt tüketimi olacaktı bu otomobilin. Yani Civic karışık kullanımda, çünkü mesela Kırşehir'e giderken, e, trafiğe kapalı alandan tabi giderken biliyorsunuz. Kırşehir'e giderken annem vardı yanımda ve bununla beraber arkada yük vardı. Gelirken de işte bir yük yok dediğim gibi kırk kilo civarında bir şey var arabada. Bir de ben varım sadece. Ailenizle bindiğiniz zaman veriler değişebilir. Giderken yüklüydük, gelirken değildik. O da var yani, onu da katalım. Arka taraf bagaj ve, e, arka koltuk doluydu yani gittiğimizde, ama çok sakin gittik. Toplamda tüketeceğiniz yakıt bu şekilde. D segmenti bir otomobil olsaydı bu otomobil dediğim gibi altı buçuk altı yedi civarında bir yakıt tüketiminiz oluyordu. Yani Civic'te tutumluluk potansiyeli aslında usulüne uygun kullanırsanız var. Bu videodan böyleydi. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bence bu otomobilin L P G'li versiyonunu alacağınıza turbo benzinli versiyonunu alıp yine benzer kullanımda. Çünkü L P G'li versiyonunda isteseniz de çok hızlı gidemiyorsunuz. Bunda en azından istediğiniz zaman hızlı gidebilme potansiyeliniz var. Bu versiyonunu alıp E, hem daha az bağırtıyla hem de yokuşlarda daha iyi bir performansla çok uygun maliyetli yakıt tüketebilirsiniz. Ortalama bir Civic'te bugün şehir dışında yedi ile sekiz litre arasında bir L P G tüketimi e, sağlıyor arkadaşlar. Hani benzine vurduğunuzda da yine ortalama olarak yüksüzken altı altı buçuk litre civarında bir e, yakıt tüketimi oluyor. Tabii L P G'de avantajın oluyor ama yani bana göre aradaki fark çok ciddi bir fark değil. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bu arada kanala abone olmayı, videonun altına yorum bırakmayı unutmayın. Görüşürüz.